Algoritma ve programlama dersinin vize ve finallerinde çıkabilecek C dilindeki örneklerinin ilk videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir çekmeyi planlıyordum aslında ama şimdiye nasip oldu. Ee, bu oynatma listesinde kolaydan zora doğru yaklaşık yüz ya da yüz elli tane örnek çözmeyi planlıyorum. Ee, bu videoları çekmemdeki amaç da vize ve finallerinizden önce oturup sınava hazırlanmanız için yardımcı olmak olacak. Yani sınavınızdan önce bu oynatma listesini açıp kendinizi deneyebilirsiniz. Örnekleri çözmeye çalışabilirsiniz. Evet, o zaman ilk örneğimize başlayalım. Tabii bunun için yaptığım örnekleri koyacağım bir tane dosya lazım. İsmi de C dili örnekleri olsun. Evet. Hemen Dev-C programını açayım. Ve yeni bir proje açalım. Projenin ismi de örnek bir olsun. Açtım ve bunu açtığımız dosyaya kaydedelim. Evet, ilk örnek olarak kolay bir örnek seçmeyi planlıyorum. Dediğim gibi örneklerimiz kolaydan zora doğru ilerleyecek. İlk örneğimiz bir ile yüz arasındaki ne olsun? Çift sayıların toplamını bulan kod. Evet, ilk örneğimiz bu olsun. Dediğim gibi kolaydan zora doğru gideceğimiz için ilk videoda kolay bir örnek seçelim. İlk olarak main kısmına geldim. Integer değerlerimi tanımlayacağım. Örneğe baktığım zaman ilk önce bir for kısmını görüyorum. Hemen gözüme bu çarpıyor. bir ile yüz arasındaki sayıları döndürmem lazım. Bunu ben tek tek yapamam. Bu yüzden bir for döngüsüne ihtiyacım olacak. Hemen bir i değerini tanımlıyorum o yüzden. Ve ee, baktığım zaman toplam değişkene ihtiyacım olacak bir tane de. Çünkü çift sayıları bulacağım ve her defasında toplam değişkeni atayacağım. Toplam. Ve bunun ilk değerinin sıfır olması lazım. Aksi takdirde yanlış sonuç döndürebilirim. Evet, değişkenlerimi tanımladım. Hemen for döngüsü açıyorum.
İ değerini birden başlatacağım. Çünkü bir ile yüz arasındaki sayılar demiş. Ve i küçüktür yüz bir diyebiliriz. Ya da i küçük eşittir yüz diyebiliriz. İkisi de aynı tamamen. İ artı artı. İ bu süre zarfında sürekli artsın dedim. Evet, ilk adımı tamamladım. For döngüsünü açtım. Şu anda i değerlerim bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ama ben buradan çift olanları seçmek istiyorum. O yüzden de bir if parantezine ihtiyacım olacak. İ değerinin çift olduğunu anlamak içinse i'nin iki ile moduna bakmam lazım. Eğer e, i ikiye tam bölünüyorsa, sonuç sıfırsa i çift demektir. Dolayısıyla bu parantezi aldım. İ değeri çiftse buraya girecek ve ben bu değeri toplam değişkenine atacağım sürekli. Toplayacağım. Bunun için de toplam eşittir toplam artı i diyebiliriz. Ya da bunun daha kısa bir yolu olan toplam artı eşittir i diyebiliriz. İkisi de aynı ama ilerleyen zamanlarda bunu kullanmak daha avantajlı oluyor. Çünkü yazımı daha kısa. Evet, kodumuz aslında bitti sayılır. Şu an toplam değişkenin içerisinde çift sayıların toplamı var. Sadece bunu printf ile ekrana yazdırmak kaldı. Sonuç diyelim. Yüzde D ile sonuç değişkenini, şey, toplam değişkenini yazdıralım. Evet. For döngüsünde birden yüze kadar ilerlettim. Çift olanları seçtim. Ve toplam değişkenin içerisine her defasında atadım, topladım. Ve en sonunda yazdırdım. Şimdi çalıştırma zamanı. Örnek birdi herhalde. Kaydediyorum ve çalıştırdı. Sonucu bize iki yüz elli olarak döndürdü. Şey, iki bin beş yüz elli olarak döndürdü. Eğer siz de yaparsanız doğru sonucun bu olduğunu göreceksiniz. Evet. İlk videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.